Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte genel bir sohbet videosu çekeceğiz dostlar. Çokça sorduğunuz soruları cevaplandırmaya çalışacağım. Biliyorsunuz böyle bir seriyi, daha doğrusu bu serinin ilkini bir ay önce falan çekmiştim. Siz de çok ilgi göstermiştiniz. Sağ olun. E, genelde böyle sohbet tarzı bir video olacak. Her şeyden bahsedeceğiz. Bu videoda neler olacak onları söyleyeyim. Yeni sisteme göre diziliş, taktikler, bireysel taktikler, teknik direktör tercihleri, antrenörler, oyuncu türleri, takım stratejisi, oyun tarzı ve momentumla ilgili birkaç şey konuşacağız arkadaşlar. Sohbet edeceğiz daha doğrusu aslında. Sizlerle birlikte video işinize yaradıysa şimdiden like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok zamanınızı almaz e, beğeniye basmak. Çünkü gerçekten mesela videoyu beş bin kişi izliyorsa elli altmış kişi beğeniyor. Bu da gerçekten çok düşük bir oran. Sizlerden daha fazlasını bekliyorum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Dostlar şimdi şu şekilde diziliş taktiğimizle başlayalım. Öncelikle çok uzun bir video olacak. Fazla e, böyle nasıl diyeyim heyecanlı, enerjik olarak anlatamayacağım. Çünkü enerjimi dengeli kullanmam lazım. Çok uzun süre konuşmam gerekecek. Her şeyi ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Bütün sorularınızı cevaplayabileceksiniz bu videoda eminim dostlar. Diziliş taktiğimizle başlayalım. Şimdi yeni oynanış sistemimize göre dostlar biliyorsunuz ara pasların çok fazla artmasıyla birlikte defanslarımızı daha geride tercih ediyorum. Aynı zamanda beklerim gördüğünüz gibi kameranın üstünde kalır sanırım, bura görüyorsunuzdur albayı. Beklerimi sol kanat bek olarak, sağ kanat bek olarak kullanıyorum fakat daha önceden şuralardayken, yani ken-, e, biraz daha kenar tarafındayken şimdi daha fazla iç tarafta oynatıyorum. Neden? Stoperlerimin olası kademe hatalarında ve ara paslarda beklerimin devreye girmesi daha kolay oluyor ve merkezde çoğalıyorum. Fakat bu taktiğin şöyle bir dezavantajı olabiliyor bazen. Eğer, e, karşı rakibinizin taktikleri şu kanatları iyice kenara çekmişse defansınızın açılmasını sağlıyor ve böyle olduğunda eğer, e, maç başında sıkıntılar yaşıyorsanız beklerinizi, e, nasıl diyeyim şöyle daha iyice kenara çekmenizi tavsiye ederim dostlar. Mesela şu anda burada beklerinizi buradan buraya çekmenizi tavsiye ederim. Bunu nasıl karar vereceksiniz? Tabii maçlarınıza göre karar vereceksiniz. Ee, rakibinizi gördüğünüzde karar verebilirsiniz. Genel olarak böyle oynamanızda fayda var. Stoperlerimi biraz geri çektim. Fakat bu ara pas geçmesini fazla engelliyor mu diye sorarsınız. Hayır. Ee, bazen böyle oynuyorum. Bazen şöyle oynuyorum. Yani İnanılmaz bir fark görüyor musun ara pas geçmesi konusunda derseniz, hayır görmüyorum. E, şu şekilde hatta ben e, biraz daha stoperler ileride oynadığında oyuna daha iyi hükmettiğimi düşünüyorum. Dönen topları daha iyi karşıladığımı düşünüyorum. Fakat bazen de böyle oynuyorum. Sizin tercihiniz oyun tarzınıza kalmış. Stoperlerinizi ne kadar ileride geri oynatacağınız. Bununla ilgili takım stratejisinde daha fazla konuşacağız. İki defansif orta sahayla oynuyoruz diziliş olarak. Hepsinin bireysel taktiğini açıklayacağız. Bir tane arkadaşlar yeni sistemle birlikte e, M F kullanmaya başladım. Ben biliyorsunuz M F kullanmıyordum. Ya ofansif orta saha kullanıyordum ya da çift forvet kullanıyordum. Hatta en sonlarda çift forvet kullanıyordum. E, sonradan e, ofansif orta saha falan da denedim dostlar. Fakat yeni sistemin gelmesiyle birlikte bence M F inanılmaz iş yapıyor. Ben özellikle şu dizilişimde açsın bakalım. Ronaldo'yu gördüğünüz gibi kullandığımda Aubameyang'dan çok fazla verim alıyorum. Ee, Ronaldo'nun da süresi bitti. Bugün bitti onda. Ee, yeni Henry'yi forvet aldım. Gördüğünüz gibi Henry kanatta, sol kanatta Neymar, e, M F'de Aubameyang, ileride Ronaldo oynuyordu. Fakat şu anda Ronaldo'nun süresinin bitmesiyle birlikte Henry forvet oynayacak. E, Aubameyang M F oynayacak. Sağ tarafta da Messi oynayacak dostlar. Aubameyang M F oynaması gerçekten ona aslında çok fazla gol fırsatı sunuyor. E, şöyle mesela ileride oynayan oyuncum daha fazla asist yapıyor. Bunu gösterecek olursak mesela şuradan bir ve bir Weekly Ligi sıfırlanmamışsa bakalım. Sonuçlarımızda gördüğünüz gibi Ronaldo yedi maçta yedi gol yedi de asist yapmış dostlar. E, Aubameyang da yedi maçta iki gol iki asistle oynamış ki bunun, e, onun en az yüzdeyle en az gol attığı sezonlardan birisi şu anda denk gelmemiş. Bazen denk gelmeyebiliyor. Gördüğünüz gibi yedi, e, Neymar'ın yedi maçta dört golü var. Burada dikkat çeken özellik santraforumu ne kadar efektif kullanıyor olmam. Yani onu sadece gol atmak için değil, asistler yapmak için. Siz eğer santraforunuzu topla doğru yerde buluşturursanız arkaya M F'den çok iyi koşular alabiliyorsunuz dostlar. Ee, diğer dizilişimde de sağ açık ve sol açık Neymar ve Messi tercih ediyorum. Dediğim gibi şu ana kadar şuydu Henry ve e, Neymar'da. Sizin tabi böyle Ronaldo'lu bir takım oluşturma imkanınız varsa bunu da öneririm dostlar. Ee, bir diğer şey bireysel taktikler. Şimdi ona gelelim. Bireysel taktikleri hala bilmeyen arkadaşlar için yeri değişti. Takım stratejisine giriyorsunuz dostlar. Buradan bireysel taktiklere geliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bireysel taktiklerde şöyle. Forvetimin ilkinde arkaya koşu yap kullanıyorum. Hücumu üç, savunması bir olarak kullanıyorum. Aubameyang'da da M F'mde de hücumu üç, savunma bir ve arkaya koşu yap kullanıyorum. Diğer özelliklerine dokunmuyorum.
Henry'e gelecek olursak bir tane ya sağ açınızı ya sol açınızı hangisinin daha fazla gol atabileceğini düşünüyorsanız bir tanesini ileride kal vermenizi öneririm. Eğer uzun boylu bir forvetse içeri gir de yapabilirsiniz. Ama zaten Henry bende girdiği için bunu özel olarak belirtmedim. Ve arkaya koşu yap yaptım Henry'de. Neymar daha fazla arkaya koşu yap değil de bazen ayağına da top almaya gelsin diye Neymar'ın şeyine dokunmadım dostlar. Ee, şu Henry'de mesela şey yaptım. Ee, şöyle basalım Henry'ye, aynen. Arkaya koşu yap, yaptım dostlar. Hücumu ve savunmasını ikide bıraktım. E, bu sistemde bildiğiniz gibi kontratakların çok tehlikeli olduğu için kontrataklarda dostlar e, iki tane defansif orta sahamı geride kal yapıp biraz birbirlerine yaklaştırmayı tercih ettim. Sağ bek ve sol bekimi zaten anlattım. Onlarda da geride kal verdim. Zaten ilerideki e, dört tane oyuncunuz emin olun size çok fazla yeterli olacaktır. Takım taktiklerimde de tabii ki değişiklikler var. Buradan e, normal takım stratejimize gelelim. Dostlar hızım yine seksen, hızlı bir oyun oynamayı seviyorum. Pasım kırk beş. E, teknik direktör top sürme modu önemli değil. Pozisyon almam serbest. Pasım altmış dostlar. Ortam kırk beş. Ortayı biraz daha çoğalttım. Çünkü ortalar daha şey olabiliyor. Bu arada bu orta açma sıklığınız değil dostlar. Mesela bakın. Sağ tarafa dikkatlice bakın. Böyle yaptığımda ortayı daha uzaktan açıyor. Böyle yaptığımda ise orta açmak için çizgiye kadar inmeyi bekliyor dostlar. Olay bu. Taktiğimiz bu olmuş oluyor. Mesela ben şu anda kırk beşte kullanıyorum. Orta açmak için bazen böyle fırsatlarda, uzaktan fırsatlarda arıyorum dostlar. Şutum seksende, yine hala şut çekmeyi tercih ediyorum. E, şut çekmeyi seviyorum uzak mesafelerden. Tabii ki biraz e, uzak mesafeden şutların yüzdesi azaltılmış. Bundan artık eminim iyice denedikten sonra. Ama hala güzel goller çıkartma imkanınız var dostlar. Şimdi en önemli şeyler, e, markajım ellide kullanıyorum ben dostlar markajımı. Bir saniye, umarım yanlış göstermedik. Ha, aynen. Markajın doğrusu şurada. Bunlar aynı yine dostlar. Bunlarda bir değişiklik yok. C'ye geçip göstermek istedim. Şimdi markajımızı otuz beşte kullanıyoruz dostlar. elli dedim biraz önce. Yanılmayın. Ee, yanlış söyledim. Kusura bakmayın. otuz beş arkadaşlar. Bakın şimdi mesela en düşükte olduğunda defans oyuncuları gördüğünüz gibi sağda gördüğünüz gibi iyice geri gelerek savunuyor. yüz olduğunda ise ileri çıkarak gördüğünüz gibi bekleriniz orta sahaya kadar gidiyor. Fakat benim taktiğimde otuz beşte kullanıyorum. Ne çok fazla geri gidiyor, daha çok geride bekliyor. Gördüğünüz gibi ara pas mesafesini koruyor. Ne fazla e, geri yaslanıp e, çok fazla rakibin top yapmasına izin vermiş oluyoruz böylelikle. Saldırı, saldırganlığımız kırk. Fazla e, aktif oynayınca, fazla üstüne gidince rakibin e, çalım yeme durumunda sıkıntılar yaşayabiliriz. Ondan saldırganlığı fazla yapmamakta telafi var. Çünkü Mesela siz adamın üstüne gitmediğinizde çalım yeme lüksünüz var. Bir çalım yiyebilirsiniz. Problem değil. Fakat adamın üstüne gidip çalım yediğinizde kademeniz kayboluyor ve daha tehlikeli ataklara yol açabiliyor bu dostlar. Mesafeye geldiğimizde kırk tercih ediyorum. kırk ideal bir mesafe. Gördüğünüz gibi bunda da yüz yaparsanız çok açık, bir yaparsanız da çok dar bir oyun oynamış olursunuz. Bazı arkadaşlar bir yapıp oynamayı tercih edebiliyor. Oyunu fazla daraltıyor, oyunu fazla çirkinleştiriyor bence bu görüntü. Onun için bunu ben tercih etmiyorum dostlar. Yine de siz bilirsiniz. Kaydete basmayacağım. Değişiklikler kaybolsun. Aynen. Ee, dostlar şimdiki şeyimiz teknik direktörler. Evet, yeni sisteme göre teknik direktörler. Eskiden biliyorsunuz şutla ilgili şeyleri tercih ediyorduk. Ee, bir isim olarak teknik direktör vermeyeceğim öncelikle. Çünkü hepinizin dizilişleri farklı. Benle aynı dizilişi kullanmak istemeyebilirsiniz ya da benim dizilişim size uygun olmayabilir. Onun için şöyle bir tercih e, yapıyoruz. Dostlar, kesinlikle yani olması gereken ilk özellik alan kullanımı. Bunu nasıl bulabilirsiniz? Buradan e, geliyorsunuz beceriler kısmına. Beceriler kısmından alan kullanımını buluyorsunuz. Alan kullanımı bu yeni gelen e, oynanışla birlikte gerçekten çok önemli bir hale aldı. Takımınız sahaya daha iyi diziliyor, daha iyi koşu yapıyor. Aslında ben, benim tercihim alan kullanımıyla koşu yapma çok önemli özellikler. Fakat bazen teknik direktör değiştirerek oynamayı tercih eden birisi olduğum için şu anda hızlanma ve alan kullanımı olarak Alvaro Pacheco diye bir teknik direktör kullanıyorum. Kim olduğunu bilmiyorum. Telaffuzu da böyle olmayabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın yanlış söylüyorsam. Ee, dediğim gibi şu an bunu kullanıyorum ama alan kullanımı kesinlikle kullanmanız gereken şeylerden birisi. Hız, alan kullanımı, depar hızı, ee, koşu yapma. Bunlar en önemli özelliklerden. Şut çekmeyi bir türlü halledersiniz dostlar. Haberiniz olsun, teknik direktörde diyeceğim şey bu kadar. Ayrıntılı bir teknik direktör şeyi vermeyeceğim, ismi vermeyeceğim. Dediğim gibi özellik olarak alan kullanımı özellikle tercih ediyorum. Boş alan yaratmak için oyuncular arasındaki mesafeyi arttırıyor ve sürekli sizin sahayı daha iyi kullanmanızı sağlıyor arkadaşlar. Daha e, nasıl diyeyim, çok fazla daralmadan daha fazla koşu yapan bir takımınız olmuş oluyor. E, teknik direktörünüzü de kesinlikle dizilişe uygun yapın. Bazı arkadaşlar bunu önemsemiyor ya da bilmiyor. Bu çok önemli dostlar. Gelelim bireysel taktikleri, yani bireysel taktiği bitirdik. Ne antrenör varmış sırada dostlar. Antrenöre basalım. Evet, antrenörlerde dostlar önemli olan şeyler. E, benim tavsiye ettiğim antrenörler, hatta kullandıklarımı söyleyeyim. Henry'de ikili antrenör kullanıyorum. İki özellik veren antrenör. Henry'nin top sürmesi artar ve top sürerkenki enerji kaybı azalır. Hücum bölgesinde top kaybedince mücadele ve baskı kabiliyeti artar vermişim Henry'e. Mesela Neymar'a daha iyi plase şut çeker, fiziksel temaslar. Şimdi dostlar mesela ben Neymar'ın Fiziksel olarak zayıf olduğunu bildiğim için ona fiziksel temaslar vermişim. Ve sağ ayağıyla da sol ayağıyla da ikisi de beş olduğu için kenarda oynadığı için plase şutlarının gelişmesini vermişim. Messi'ye top sürme hızı artar ve top sürerken enerji kaybı azalır ve ara pasları gelişir vermişiz. Aubameyang'a aynı şekilde top sürme hızı artar vermişiz. Ve Aubameyang'ın biliyorsunuz hızı çok iyi olmasına rağmen bazen karşı karşıya kaçırmasın diye ceza sahası içinden daha iyi şut çeker vermişim. Bu gerçekten fazla işe yarıyor. Bütün tek, e, şeylerinizi, savunmalarınızı da hepsini ikili antrenör yapmanızı öneririm. Bunun için de ayrı bir videom var, e, antrenör videom. Ona da bakarsanız ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz antrenörleri. E, sırada evet oyuncu tarzları. Dostlar şu yeni güncellemeyle birlikte çok fazla soru alıyorum. İşte mesela bana soruyorsun. E, diyorsun ki abi şu oyuncu nasıl? Ben sana diyorum ki kötü mesela. Bazısı diyor ki abi, e, bana iyi demiştin şu zaman atıyorum. İşte iki ay önce iyi demiştin, bir ay önce iyi demiştin. Dostlar oynanış tamamen değişti. Mesela eskiden sadece gerçekten sadece ben fiziği ve şutu iyi olan oyuncularla size mükemmel bir takım önerebilirdim. Fakat şu anda öyle değil. Teknik, şut, top sürme. Mesela Aubameyang benim çok fazla memnun olduğum bir oyuncu değildi. Yedeklerden aldığım bir oyuncu. Şu anda kadrodan çıkartacağım belki son oyunculardan bir tanesi. Hatta daha da geliştirmeyi düşünüyorum onu üç seviye olmasına rağmen. Çünkü hız çok önemli olmaya başladı. Ara paslar çok önemli olmaya başladı. Mesela Neymar hiç sevmediğim bir oyuncuydu. Kimseye tavsiye etmedim bugüne kadar. Sonrasında güncellemeden sonra kendim aldım. Messi'yi zaten seviyordum. Messi benim ayrı bir ha, ilgi alanım var. Çünkü işte FIFA on sekizde falan, FIFA on dokuz artık oynadığım bütün FIFA serilerinde Messi'nin animasyonlarını çok beğeniyorum. Onun için yani önceden de memnundum. Hala çok memnunum. E, World Debut altı seviye Messi ile oynuyorum. Çok memnunum arkadaşlar. Yani en sevdiğim oyuncularından bir tanesi. Bilek hareketleri çok ince. Animasyonları çok güzel. Onun için Messi'yi tercih ediyorum. Siz de artık, e, mesela defansif oyuncularınızda mesela ben bu ara Ballack'ı çok beğeniyorum. E, Ballack gibi fizikli bir oyuncu kullanıp atıyorum. İleride artık teknik oyuncular ve hızlı oyuncular kullanmanızı öneriyorum. E, bu şu demek değil tabii. Kluivert artık oynayamaz demek değil. Şimdi şöyle bir olay da var. Oyun tarzınızı çok iyi belirlemeniz gerekiyor. Mesela Kluivert, e, ben de yedekten girip, e, bazen, hatta bazen değil çoğu zaman as forvetimden fazla gol atıyor. Çünkü neden? Kluivert'la nasıl oynamam gerektiğini biliyorum. Sonradan girip iyi koşu yapıyor. Onun önüne iyi top atıyorum. Tek vuruşlar ve kafa vuruşlarıyla alıyorum. Sonradan girip uzun top atıp onunla top indirip kontratağa çok rahat teknik oyuncularımla çıkabilirim. Son topu yine ona verip bitirişini kullanarak ondan verim alabiliyorum dostlar. Dediğim gibi oyuncu tar-, tarzlarında artık Teknik oyuncuları daha fazla tercih edebilirsiniz. Mesela artık şu şeyleri bir deneyebilirsiniz. İşte Modric'miş, e, Gerrard'mış, Lampard'mış, böyle teknik oyuncuları bir deneyebilirsiniz. Artık sadece Gullit, Petit, Vidal, Vieira bunlar, e, oyunda olmak zorunda değiller. E, dediğim gibi teknik oyuncularla da ta-, topa hakim olacak bir takım kurarak güzel bir takım oluşturabilirsiniz. Tabii hepsini teknik yapmayalım yine de. Fizikli oyuncularımız da olsun dostlar. Mesela ben Vidal'le Petit'le bu dengeyi kurmaya çalışıyorum. Niye? Zaten Messi, Neymar, Aubameyang gibi fiziği olmayan oyuncularım var. Petit ve Vidal'le bunu topluyorum dostlar. Evet, oyuncu tarzlarını da tamamladık. E, takım stratejisini anlattık zaten. E, momentumdan bahsedelim biraz. Yine bu ara çok fazla şikayetlerini aldığım konudan bir tanesini. Dostlar, momentum gerçekten, yani nasıl diyeyim? Aslında şikayet ettiğiniz, sürekli şikayet ettiğiniz fakat neredeyse her oyunda olan bir olaydır momentum. Momentumla şöyle bir şey. Bakın dostlar, mesela momentumu nerede bırakmanız gerektiğini ve momentumluyken nasıl oynamanız gerektiğini bilmeniz lazım. Ben belki de sıralamaya girenler arasında en az maç oynayan insanlardan biriyim. E, şuradan göremiyorsunuz ama yirmi iki galibiyet, üç mağlubiyetim var şu anda bu sezonda mesela. dört galibiyetim var. Biz yenildiğimiz zaman iki ve ikide mesela bırakmayı biliyoruz. Dostlar mesela bırakmadığım bir zamanı göstereyim size. bir ve birde hep mesela gördüğünüz gibi işte, e, beş galibiyet bir beraberlik almışım. Mesela bir önceki aynen dört galibiyet dört mağlubiyet aldım. Ve bu nasıl biliyor musunuz dostlar? E, gösterilmiyor tam olarak, e, hangi maçta aldınız ama benim ilk dört maçım galibiyet, sonraki altı maçımda iki beraberlik, dört mağlubiyetim var ve son maçımda beraberlik alarak çıktım. Neden? Momentum yedim. Dostlar bakın, eğer üst üste dört maç kazanıyorsanız ve sonrasında dört maç kazanamamaya başladıysanız sizin ilk dört maçta zaten momentumunuz vardır. Mesela bizim, e, şu iki ve ikide aldığımız dört galibiyetlik şeyde tabii ki momentumun faydası var. Yani oyun istemese yendirmeyebilirdi bizi. E, mesela momentum yediğimiz maç oldu, olmadı değil. Fakat mesela şu ilk maçta saçma sapan boş kaleye goller kaçırdık. Ama dediğim gibi momentumla ilgili ne zaman bırakmanız gerektiğini bileceksiniz. Ve neye momentum diyeceğinizi iyi bilmeniz gerekiyor. Dostlar bazen şöyle oluyor mesela. Oynuyorsunuz, momentum var diyorsunuz, işte olmuyor diyorsunuz. İşte ne bileyim şunu yapıyorum, e, ne yaparsam yapayım gol girmeyecek. Bakın bu psikolojiye girdiğiniz an oyunu kaybedersiniz. Ondan sonra gidiyorsunuz, e, işte ceza sahasının yayından buradan gidiyorsun mesela, Alba var elinde, şut çekiyorsun burada, heh, şuta bak mesela. Böyle çekti ya, bu adam böyle çekti diye ondan sonra sen diyorsun ki momentum. Sonra gidiyorsun ne bileyim işte şuradan gidiyorsun, şut çekiyorsun. Adam orada işte, e, karşı karşıya kalacağım bir müdahalede kayarak müdahale yapıyor, topu alıyor. Adam orada o riski alıyor. Mesela o adam senden top aldığında momentum diyorsun. Yani bunu yaparsan Eğer her şeyi momentuma bağlarsan tilt olduktan sonra bir yerden sonra olmayan şeyleri bile momentuma bağlamaya başlıyorsunuz. Ya bu çok tehlikeli bir şey. Bunu yapmayın dostlar. Hani bunu yaptığınız an, e, anlayın kendinizi. Herkes kendini en iyi tanır zaten. Bunu düşündüğünüz an oyundan çıkın. Yani biraz ara verin bir iki saat ya da farklı modlara girin eğlenmek için. Volta gir, iki ve iki gir, bir ve bir gir. Böyle şeylere gir. Ee, yani momentumla ilgili diyeceklerim bu kadar. Hangi oyuna giderseniz gidin momentumu bulacaksınız dostlar. Tamam, bazen fazla olabiliyor ama unutmayın ki sizin beş maçlık seriniz de beş maçlık galibiyet seriniz de mağlubiyet aldığınız seri gibi momentumla olmuş oluyor bir yerde. Ama şöyle göstermek istiyorum. Buna böyle diyen arkadaşlara çok güzel bir cevabım var mesela. Arkadaşlar bir ve bir sıralamasına baktığınızda dostlar, mesela şuradaki ilk elli kişiye baktığınızda atıyorum. Mesela ben bu sezon kırk dokuzuncu bitirmişim. Bu sezon yedinci bitirmişim. Şu adam üçüncü bitirmiş. Bak bu adam kaçıncı bitirmiş? Birinci bitirmiş. Bak bu adam şu an yine birinci. Gördün mü? Yani bununla ilgili, e, dostlar şöyle bir şey var. Eğer olay sadece hani diyor, bazılarını görüyorum şöyle diyor. Ya momentum işte kazanmanı isterse kazanıyorsun, kaybetmeni isterse kaybediyorsun. Dostlar eğer böyle bir şey olsaydı bir ve bir sıralaması sürekli aynı kişilerden oluşmazdı. Anladın mı? Sürekli aynı kişiye momentum vermezdi. Momentum bu oyunun yüzde yirmisi ise oyunculuk hatta yüzde yirmi falan da değil. Momentumu kullanmak gerekiyor yani. Nasıl kullanacağını bilmen gerekiyor dostlar. Adamların kötü bir kadrosu yok yani. Kötü kadroyla girip momentum almıyorlar. Hepsinin iyi kadroları var. Ama dediğim gibi bir yerde oyunculukla bitiyor. Bazen şans ve momentum yediğinde profesyonel bir şekilde maçı bırakman gerektiğini, oyuna bir süre ara vermen gerektiğini ya da uzaktan şutlarla momentumdan gol bulamayacağını anlaman gerekiyor. Çünkü dostum şöyle bir şey var. Eğer momentumu yenmek istiyorsan, ben bazen bunu yapıyorum mesela, momentumu da yeneceğim diyorum. Kendini çok iyi motive etmen gerekiyor ve aynı zamanda öyle abes goller atamayacaksın. Abes goller yiyeceksin. Gidip, e, oyun sana hani gol atamayacaksın diye bir şey demiyor. Ama gidip mesela çizgiye inip sen oyuncuna boş kaleye gol attıracaksın o zaman. Karşı karşıya gol attıracaksın. İyi bir ara pasla çok doğru bir zamanda topu buluşturacaksın ki momentumu da yenebil. Momentumun tersini çevir dostum. Dediğim gibi momentuma bu kadar tilt olmayın. Eğer tilt olursanız kaybeden siz olursunuz. Ee, başka söyleyeceğim pek başka bir şey yok dostlar. Ee, dediğim gibi Bütün anlattığım şeylerle ilgili, hepsiyle ilgili anlamadığınız, merak ettiğiniz ya da daha fazlasını istediğiniz her şeyi yorumlarda sorabilirsiniz. Discord sunucusunda e, alt tarafa atarım. İhtiyacınız olduğunuz durumlarda sorularınızı sormak için oraya da gelebilirsiniz dostlar. Video işinize yaradıysa lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın.